Bu konuda bir
Hemen bir son dakika bilgisi verelim.
evet.
Levent Özçelik. Hemen bir son dakika bilgisi verelim. Bana gelen bilgi anlaşmanın sağlandığı yönünde. Evet, bir kere daha bakıyorum. Evet. Şenol Güneş'le ilgili çok büyük bir pürüz yok. Edindiğim bilgi bu. Şenol Güneş Beşiktaş'ta diyebiliriz. Bir kere daha bilgilerimi kontrol ediyorum.
Tamam, bekliyoruz.
Evet, Şenol Güneş Beşiktaş'ta anlaşma sağlandı. Lütfen biz de son dakika olarak girelim.
Tamam, arkadaşlarımız hemen
Beşiktaş'ta Şenol Güneş dönemi yeniden başlıyor. Evet, lütfen hemen son dakika bilgisi olarak bunu verelim.
son dakika bilgisini arkadaşlarımız hemen altyazı olarak giriyorlar.
Beşiktaş'ta Şenol Güneş dönemi
Peki Tuna,
yeniden başlıyor. Şenol Hoca ile bir görüşme gerçekleşti. Bu görüşmenin ardından anlaşma sağlandı. Yakın zamanda resmi açıklamanın yapılması bekleniyor. Yapılacak olan önce resmi açıklama Valerien Ismael'in ayrılığıyla alakalı olacak.
Onur Yıldız, çok teşekkür ederim. Beşiktaş'ta ikinci Şenol Güneş dönemi başlıyor.
Sonrasında da Şenol Güneş dönemi resmi olarak başlayacak.
Artık yarın itibariyle resmi duyurular yapılacak Beşiktaş Kulübü tarafından.
Resmi açıklamanın büyük ihtimalle yarın yapılacağını söyleyelim ama bir kere daha tekrarlayalım.
İlk olarak 4,5 yıllık bir kontrat yapılacak Şenol Güneş'e yaklaşık 400 milyon euro ücret kazanacağını söyleyelim Beşiktaş'ta.
Beşiktaş'ta Şenol Güneş dönemi yeniden başladı diyebiliriz Levent Özçelik.
4 yıllık süre zarfı içerisinde 2 şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi'nde ardından
Bu son dakika bilgisini sizlerle hemen paylaşalım.
çok teşekkürler. Şimdi ben de hani meraklı birisi olarak sorayım.
UEFA Avrupa Ligi'nde önemli zaferlerle Şenol Güneş dönemi resmen başlıyor.
Bu haber sana içeriden mi geldi yoksa hani bir son dakika haberi olarak senin önüne nereden düştü?
Beşiktaş yönetimi da görmüş olduğunuz üzere Şenol Güneş'le bir görüşmesi oldu.
Onu sorayım.
Telefonlu bir görüşmeydi. Ardından ilerleyen saatlerde de artık resmi
Şöyle, tabii ki haber kaynağımı söylemeyeyim ama içeriden
Gayet tabii.
Şenol Güneş'in artık
sağlam bir kaynak olmasa TRT Spor ekranlarında
Tabii ki.
Beşiktaş'ta resmi olarak göreve hazırlandığını söyleyelim.
asla böyle bir şey paylaşmam ama çok sağlam bir
Hayır.
Yarın önce Valerien Ismael görevini ayrıldı.
kaynak Beşiktaş'ta Şenol Güneş dönemi yeniden başladı.
Görevden ayrıldı.
Çok teşekkürler.
Ardından Şenol Güneş'le ilk olarak 1,5 yıllık bir kontrat imzalandı.
Bu önemli. Bunu niye sordum? Tabii ki paylaşmazsın. Bazen haber sitelerinin vermiş olduğu haberlere de dayandırıyoruz haberlerimizi.
Açıklaması resmi olarak da yapılacak. Hayırlı olsun diyelim. Beşiktaş taraftarının da fazla
Ama direkt olarak eğer sana içeriden geldiyse isim önemli değil.
ancak bir günlük o süre zarfı içerisinde Beşiktaş yönetimi, Başkan Ahmet Nur Çebi olmak üzere kendisiyle kendi arasında çok fazla görüşmeler yaptı.
Bu noktada ilk kez TRT ekranlarında izleyicilerimiz Beşiktaş'la Şenol Güneş'in yollarını tekrar kesiştiğini öğrenmiş oldular.
Beşiktaş taraftarının bu süre zarfı içerisinde Şenol Güneş'le ilgili yoğun isteği vardı.
Söz tekrar sende.
Levent Özçelik, farkındaysanız yayına bağlandığım anda çok fazla sevmememe rağmen elimde telefon vardı ve dakika başı buraya bakıyordum.
Artık ikinci dönem de Akşamda yaklaşık dakikalar önce Şenol Güneş konusu üzerinde bir
Her saniye buraya bakıyordum çünkü
Evet.
oy birliği sağlandığını söyledi.
bir bilgi beklentim vardı. O bilgi de biz yayındayken denk geldi.
Beşiktaş yönetiminin Şenol Güneş neredeyse tam destek olduğunu, hatta o neredeyse kelimesini çıkartarak tam destek verdiğini, başta Başkan Ahmet Nur Çebi olmak üzere bunu günden bu yana zikrediyoruz.
Bu da bir haberci kısmeti diyelim. An itibariyle Beşiktaş'ta Valerien Ismael'in ardından Şenol Güneş dönemi başladığı yüksek sesle söyleyebiliriz.
Başkan Ahmet Nur Çebi, Valerien Ismael görevden ayrılması
Beşiktaş'ta Şenol Güneş dönemi yeniden başladı.
Bu konuda herhangi bir süre son dakikası da var mı Şenol Güneş'le ilgili?
gündeme geldiği andan itibaren aslında sadece Şenol Güneş'in olduğu bilgisi de şu an itibariyle Söyleyebileceğim bir durum.
İlk gelen bilgi, ben de şu anda bir yandan yayın yaparken bir yandan da izliyorum.
Artık Şenol Hoca itibariyle akşam saatlerinde antrenmana çıkma ihtimali var.
İlk gelen bilgi 1,5 yıllık bir kontrat olduğu yönünde ama Levent Özçelik, bu teyide muhtaç bir bilgi.
Belki bir gün sonraya sarkabilir. Ancak ilk fırsatta söyleyebileceğim
Bravo.
Bu konuda net konuşamıyorum ama ilk edindiğim bilgi 1,5 yıllık bir kontrat olacağı yönünde.
vardı. Soracağın soru varsa tabii ki cevaplandırmak isterim ama Beşiktaş'ta ikinci Şenol Güneş dönemi hayırlı olsun.
Yine de bu konuyla alakalı bir teyit aldığım anda sizlerle paylaşacağım.
Peki.